TRT Kurdi Spor yorumculuğundan MHK üyeliğine uzanan yol. Yaklaşık 20 yıl Süper Lig ve profesyonel liglerde hakem olarak görev yaptıktan sonra TRT Kurdi'de pazar akşamları yayınlanan Dema Futbol, Futbol Zamanı programında yorumculuk yapan eski hakem Nihat Mızrak ikinci kez TFF Merkez Hakem Kurulu yönetimine girdi. Ferhat Gündoğdu başkanlığındaki kurulda Doğu ve Güneydoğu'yu kapsayan 8. bölge sorumlusu olmanın yanı sıra futsal ve bölgesel amatör futbol ligi sorumluluğunu da üstlenen Mızrak, daha önce 2019-2020 sezonunda da yaklaşık 3 ay MHK'de görev yapmıştı. Bölgede sevinçle karşılandı. Aynı zamanda Dicle Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olan Mızrak'ın MHK'da görev yapacak olması bölgede sevindirici gelişme olarak karşılandı. Mızrak'ın yanı sıra uzun yıllar Diyarbakır bölgesi hakemi olarak görev yapan Sebahattin Şahin de MHK yönetiminde yer aldı.